Herkese merhabalar. yedi Ocak İddaa tahminleri ile tekrardan sizlerleyim. Yine e, dört tane maç buldum ve Perşembe günü olduğu için yine bülten kısıtlı. Bu yüzden göz önünde olan maçlardan e, seçmeye çalıştım oranları. Vakit kaybetmeden hemen göstereyim. İlk olarak ta, e, Fener Alanya maçını seçtim. Oldukça bugünün göz önünde olan maçı. İkinci olarak da T F F birinci Lig'den Ankara Adana Spor maçını seçtim. Ee, ondan sonra üçüncü maçımız Lisbon maçını seçtim. National Lisbon maçı. Ee, yine Braga Maritimo maçını seçtim. Son olarak da dört maç bu şekilde. İlk maçımız Ankara Adana Spor. Ee, Ankara altı haftadır, şöyle gösterelim. altı haftadır e, kazanamıyor. Şöyle detaylı bir şekilde. Ee, ondan önce de zaten bir galibiyeti var. Genel genel anlamda e, kazanamam, kazanamayan bir ekip. E, bir kötü gidişatı var. E, son maç yine yenilseler de üç tane gol attılar İstanbulspor'a. E, bu önemli. Adana'da yine üç haftadır e, galip gelemiyor. Şöyle gösterelim onu da. Onun haricinde e, bakın yine onlar da bir kötü gidişatı sürdürüyor. Ligin sonundaki iki takım, e, her iki takımın da son üç e, maçı üst bitti. E, bu yüzden ben iki takımın da bu maçta ben goller bulacağını düşünüyorum. Ve e, iki buçuk üst biteceğini tahmin ediyorum. bir altmış orandan değerlendirebilirsiniz. Fener Alanya maçı ikinci maçımız. Fener e, bu sezon sadece Hatay'dan gol yemedi. E, iç sahada Fenerbahçe. E, Fenerbahçe'nin yine üç gün sonraki bir maçı Alanyaspor. Yine Alanya'da beş günlük bir dinlenmeden sonra bu maça çıkacak. <clears throat> Biraz avan, Alanya'nın tabii ki de avantajı var. E, Fener son iki maçını yendi. Başakşehir ve Kasımpaşa'yı. Yine Alanya yendi. Ben e, iki takımın da goller bulacağını düşünüyorum. Bu yüzden karşılıklı gol var. bir kırk sekiz orandan değerlendirebilirsiniz. E, üçüncü maçımız National e, Sporting Lisbon maçı. Lisbon e, ligde kaybetmeyen tek takım. E, henüz yenilgisi yok. E, on galibiyet, iki beraberlikte ligin e, birinci sırasında.
Ve e, Nacional'da son dört maçta bir galibiyet aldı. E, iki galibiyet aldı. Yine e, çok formda olduklarını düşünmüyorum. E, son maçta dokuz kişi olan yine rakibi yendi. Şöyle gösterelim. Bu yüzden ben e, Lisbon formda olduğu için tabii ki de bir otuz iki orandan maç sonucu iki değerlendirebilirsiniz. Son maçımızda yine Braga Maritimo maçı. E, Maritimo yine son beş deplasmanda gol attı. Şöyle gösterelim deplasman performanslarını. Braga'nın da şöyle iç saha performansı. İki takım da e, Braga dört, Maritimo sekizinci sırada. Bu maçta yine e, Braga bu ligin yine en formda takımlarından biri. E, ben Maritimo'yla e, Maritimo'nun da formda olduğunu düşünüyorum. Özellikle son haftalarda. Bu yüzden e, Maritimo'nun golü bulacağını düşünüyorum. Ve e, Braga'nın da tabii ki de ev sahibiyken gol atacağını tahmin ediyorum. bir altmış iki orandan K G var. Bu maça da yazabilirsiniz. dört tahminim de bu şekildeydi. <clears throat> Yine e, tahmin videoları gelecek. Takipte kalın. E, görüşmek üzere.